Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere, sizlere bir söz söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben sabah canlı yayından yetmiş bir abone topladım. Yani e, abonelerim azdı, altmış kaçtı bilmiyorum. yetmiş bir abone topladım ve arkadaşlar sonralar e, yetmiş abone oldu. Bugün içinde olanlardan söylüyorum. Sonralar yetmiş abone oldu ve sonra da arkadaşlar yetmiş aboneden yetmiş aboneye özel çekiliş duyurusu, duyurusu yaptım. Çekiliş yetmiş aboneye özel çekiliş yaptım. Ee, ve arkadaşlar sonra baktım kanalıma altmış dokuz aboneydi. Ee, bu söyledim, bir, şey, bir şeyler ters gitmiş olmalıydı. Sonra arkadaşlar boş ver söyledim. Ee, sonra da yani abonelerim gittikçe azaldı ve altmış yediye düştü. Arkadaşlar eğer e, çekilişe e, çekilişte olan e, olanlardan biri bunu yaptıysa çekilişten atılacaktır. Ben şimdiden sö- sözümü söylüyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. yetmiş abone yapalım lütfen sabah.